Diğer ucunu koydum. Bizler su hakkında konuşurken biraz da gözlem yapalım, anlaştık mı? Bakalım su acaba filtreden geçecek mi? Ya da geçerse acaba nasıl su geçecek? Temiz mi geçecek, kirli mi geçecek? Ben çok merak ediyorum. Çok çok önemli. Hatta buzullar tatlı sular için çok daha fazla önemli. Tatlı suları duydunuz mu?
Evet.
Harika. Peki nasıl duydunuz tatlı suları? Söyle bakalım.
Tatlı sular içilebilir su olarak.
Evet, bizler arkadaşlar gidere bakacağız. Buranın adı, adı arkadaşlar kanal, ittirme birbirini. Bu kanal bizim havuzlardaki kalan kirli suyu posluğa geri veriyor. Hemen arkanızı dönün. Şöyle bu kanal suya işlemler yapılıyor. Şimdi zaten havuzları anlatmıştım. Havuzların altında, sağında ve solunda kumlar var. Bu kumlar bizim sularımızı temizlemekle meşgul. Gel bakalım. Gel kuzucuğum.
Sanki elinde cam var gibi ama cam değil.
Evet, cam değil. Bu sular donmuyor arkadaşlar. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Hayır, bu sular içilemez. Şu an için içilemez. Ortada bekliyorsun. Arkadaşlar şöyle boş eliniz lütfen buradaki teknolojiyle bu borular yenilenmiş ve gördüğünüz gibi mavi borularla sular şehrimize geliyor. Bir de kalabak suyu damacanaları bizim sokaklarımıza geliyor değil mi? Mahallemize geliyor. Biz oradan satın alıyoruz. Mesela temiz mi su geçecek, kirli su mu geçecek ya da hiç su geçmeyecek mi? Bunlara bakacağız, tamam mı?
Girdiler.